Gün batımı saatleriydi. Bir akşam sessizce girdim odana. Mışıl mışıl uyurken üzerin açıktı. Kapatırken gözüm takıldı boynundaki kolyeye. Adım yazıyordu. Sonra aklım derken gitmişim. Ben bende değilim. Kızıl bulutlar üstünde süzülmek varmış. Gözlerindeki ben, yüreğimdeki sen olmuş gittin gideli. Gittin gideli. Kalkınca ararsın derken ilk ve son görüşüm oldu. O gün batımı, keyfe kederin sokulduğu saatlerdi. Her şeyin bir anda bittiği vakitler. Adım yazılı o kolyeyi taşırken. Bu kadar kolay mı her şeyi bir anda bitirmek? Ne demek? Aklım almıyor gittin gideli. Gittin gideli. Her şey bitmiş. Sana dair ne varsa. Yakmış varlığındaki yokluğun. Her şey tutuşmuş. Biliyor musun diye sormuyorum. Çok şey biliyorsun hakkımda ne varsa. Adımı, numaramı, adresimi ezberinden silemezsin. En son olarak yüreğimi, en başta senin kadar bilen de, giren de olmadı gittin gideli. Gittin gideli tapınağım olarak bir aşk durur. Bir de varlığındaki yokluğun. Çalar kapıyı tık tık. Kim o dediğinde aşk benim diyemez. Gözü kör, kulağı sağır, en ucra köşelerdedir. Bulunmaz bu aşkın dibi. Adayı cuk diye yutan okyanus gibidir. Martılar gelir aklıma, dona kalırım. Gittin gideli, gittin gideli. Kim dokunur dertten aşka, keyfe kederden, senden başka. Kim dokunur, söyler misin? Gittin gideli, kim dokunur? Adını hasret koydum.